Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyorum?
Bakayım.
Bunu deneyeceğim. Ee, Gül Zeynep kanalından belki bilirsiniz. Ay Zeynep Gök kanalından bilirsiniz belki.
Yani.
Ee, şey bunu böyle değişik bir tadı var.
Ben
Çok çok kötü, denemeyin falan diyordu. Lardı. Ee, bir şey yapıyoruz.
Kapattınız mı kapıları? Tamam mıyız?
Evet.
Evet.
Hazırız.
Deneyeceğiz.
Hadi hareket saati geldi mi?
Şimdi de biz deneyeceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım tadı nasılmış. Hemen paketini açıp geliyorum.
Çeşme'ye gidiyorlar ama bunlar Çeşme grubu.
Evet arkadaşlar, açtım. Şimdi tadacağım.
Evet.
Böyle biraz siyah, masiyah gibi. Hemen deniyorum. Bu arada arkadaşlar canınız çekmesin, özür dilerim.
Cemre.
Ama şey yok. Şey, İstanbul'da böyle plajlar yok yani.
Hmm.
Böyle su yok yani.
İçi krema gibi.
Özellikle turkuaz su yok yani.
Biz soğuttuk, öyle yiyoruz.
Adamlar turkuaz su göreceğiz diye ta İstanbul'dan buraya geliyor yani.
Gayet güzel gibi.
Hindistan cevizi.
Ya yapacağız diye geliyorlar ya.
Hı?
Isır var.
Sonra
Hindistan cevizi mi?
Hindistan cevizi değil de eti pufun içi gibi.
hani böyle don, e, kremalı, içi krema.
Evet. Güzel, çok kötü değil. Bir ağzın altında kötü gibi geliyor ama damağında iyi bir tat bırakıyor.
Evet.
Evet, kesinlikle güzel bir tadı var. Zeynep beğenmemiş arkadaşlar. Ama bence gayet güzel bir tadı var. Ben sevdim kısacası. Bunu bitir Bunu birazdan bitireceğim arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın.
O motoru bile var.
Güle güle.
Adam.